Kullanırsak köprüye gün batımından önce varırız.
Anadolu'nun tozlu geçmişi, bilinmeyen sırları fısıldıyor.
Uydu görüntüleri temiz olduğunu gösteriyor.
Profesör Doktor Elara Demir ve genç asistanı Kaan Ersoy, on dokuzuncu yüzyıldan kalma gizemli bir haritanın peşinde kayıp yedi kraliyet gömüsünün izini sürmek için yola çıkar.
Buradan gidiyoruz.
Onları bekleyen sadece antik hazineler değil, aynı zamanda uluslararası bir kaçakçı ağı olan Gölge Loncası'nın amansız takibi ve Anadolu'nun derinliklerinde gizlenmiş kadim sırlar. Her bir mezar, Hititlerden Friglere,
Ankara Üniversitesi'nin loş bir çalışma odasında zamanın adeta durduğu o anlardan biri yaşanıyordu. Profesör Elara Demir parmaklarının ucunda hissettiği tarihin ağırlığıyla on dokuzuncu yüzyıldan kalma tozlu bir haritayı yavaşça açtı. Gözleri haritanın üzerindeki her bir çizgiye, her bir nota dikkatle odaklanmıştı. Anadolu'nun kalbinde daha önce hiç görmediği dağlık bir bölgeyi işaret eden tuhaf semboller vardı ve hemen yanında mürekkebi solmuş bir el yazısıyla şu kelimeler kazınmıştı: Yedi uyuyan krallar. Bu, Elara'nın yıllardır peşinde olduğu, efsanelere konu olmuş kayıp yedi kraliyet gömüsünün ta kendisiydi. Efsane yeniden canlanıyordu. Tam o sırada yanındaki genç ve yetenekli asistanı Kaan heyecanla tablete dokundu. "Hocam," dedi, "uydu görüntülerinde haritadaki sembollerle birebir eşleşen jeolojik oluşumlar buldum." Dağların zirvesine doğru uzanan o zorlu yolculuktan sonra Elara ve Kaan nihayet haritanın gösterdiği gizemli bölgeye vardılar. Daha köye adım atar atmaz yaşlı ve bilge bir yüz, İlyas amca onları karşıladı. Yüzündeki çizgiler sanki bu dağların her bir patikasını ezbere biliyor gibiydi. İlyas amca derin bir nefes alıp anlatmaya başladı. Bu dağlar derler ki kralların son dinlenme yeriymiş. Hazineleriyle birlikte ebedi uykularına dalmışlar. Ama yerlerini kimse bilmez. Sadece mühürler, onlar yolu gösterir. Bu sözler üzerine Kaan hiç vakit kaybetmedi. Drone'unu havalandırıp çevreyi taramaya başladı ve gözleri parladı. Ekip, mühürlü girişin ardındaki tünellerden oluşan labirentte dikkatle ilerliyordu. Elara, her adımı titizlikle kazırken, Kaan da en son teknoloji üç D tarayıcılarla her köşeyi haritalıyordu. Yılların sessizliğini bozan bu ilerleyiş, onları sonunda bekledikleri o ana getirdi. İlk kraliyet mezarına ulaştılar. Odanın tam ortasında, zamanın yıpratıcı gücüne meydan okurcasına duran, altın ve değerli taşlarla bezeli, göz alıcı bir kraliyet tahtı vardı. Herkes nefesini tutmuş bu inanılmaz manzaraya bakarken, arkalarındaki gölgelerden iki figür belirdi. Gölge loncasının ajanları sessizce onlara doğru yaklaşıyordu.
Kaan'ın kıvrak zekasıyla ajanların elinden kıl payı kurtulduk ama şimdi de başımıza hazine avcıları çıktı. Tam köşeye sıkıştık derken İlyas amca bizi sadece yerlilerin bildiği gizli patikalara soktu. Ormanın derinliklerinde nefes nefese ilerlerken ayağım bir şeye takıldı. Eğilip baktığımda gözlerime inanamadım. Üzerinde tuhaf semboller olan kadim bir taş tabletti bu. İlyas amca tableti incelerken gözleri parladı ve "Bu diğer kral mezarlarının yerini gösteren şifreli bir harita," dedi. Ajanlar ve hazine avcıları peşimizdeyken şimdi elimizde paha biçilmez bir sır vardı. Ekibin şifreleri çözmesiyle birlikte her bir mezarın farklı bir krallığa ve farklı bir kültüre ait olduğu ortaya çıkıyor. Bu inanılmaz bir keşifti. Hititler, Frigler, Lidyalılar ve hatta adını daha önce hiç duymadığımız krallıklara ait eşsiz eserler, binlerce yıllık uykularından uyanıp gün yüzüne çıkıyordu. Arkeologların heyecanı her geçen gün artıyordu çünkü her yeni mezar, Anadolu'nun o zengin ve kadim geçmişine dair yepyeni bir sayfayı aralıyordu. Her bir parça büyük yapbozu tamamlamak için yerine oturuyordu. Ve sonunda o an geldi. Son mezara ulaştıklarında karşılaştıkları manzara nefes kesiciydi. Ortada duran muhteşem lahit, üzerinde tüm Anadolu medeniyetlerini birleştiren sembollerle bezenmişti. Bu sadece bir kralın mezarı değil, adeta bir medeniyetler mozaiğiydi. Daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın, hoşça kalın.